FLO olarak kuruluşundan bugüne kadar ayakkabı sektörünün gelişimine, değişimine, geleceğe yönelik adımlar atmasına ciddi katkılarda bulunduk ve bulunmaya devam ediyoruz. 50 yılı aşkın süredir geçmiş olan bir firma olarak önce sanayici kimliğimizle, ondan sonra perakendeye girdiğimizde mağazacılık kültürümüzle, sektörümüzün bütün paydaşlarıyla el ele vererek sektörümüzün her anlamda gelişmesini destekleyen bir aşamadayız. Ve bu gelişim programını tamamen kendi birikimlerimizle yaptığımız gibi uluslararası firmalarla işbirliği yaparak onlardan aldığımız bilgileri, öğrendiklerimizi tekrar sektördeki paydaşlarımızı anlatmak gibi bir misyon da üstlendik. Büyük tesisler, makine parkı bunlar finansal güçlerle elde edilebilir. Ama en önemli unsur kalifiye nitelikli insan. Bu nitelikli insanı yetiştirmeye yönelik kurumumuzun çok ciddi bir emeği ve vizyonu var. Bununla alakalı 1999 yılında Türkiye ayakkabı sektörünün eğitimi ve geliştirilmesi için TASEV Vakfı'nın kuruluşuna öncelik yaptık. Bu vakıf vasıtasıyla sektörün bütün paydaşlarını bir çatı altına toparladık. Ayakkabı üreticileri, ayakkabı yan sanayicileri, ayakkabı ham madde üreticilerini de bir araya getirerek bütün bileşenleri bir çatı altına toplayarak bunların ihtiyacı olan kalifiye eleman yetiştirme amacıyla da şu anda İstanbul'da bulunan TASEV Mesleki Eğitim Anadolu Teknik Lisesi'nin kuruluşunda biz öncülük yaptık. Bu atölyenin binası dahil içerideki makinelerin tamamını vakfımızla birlikte FLO'nun öncülüğünde gerçekleştirdik ve Milli Eğitim'e bunu protokolle devrettik. Devrettik derken esasında sadece Milli Eğitim'e resmi olarak verdik. O günden bugüne hala okulumuzun bütün ihtiyaçlarını atölye anlamında, makine anlamında, ekipman anlamında, bilgi anlamında desteklemeye devam ediyoruz. Buradaki amacımız 4 yıllık süre içerisinde okulumuzdan mezun olan gençlerimizin ayakkabıya ait temel bilgileri alarak sektöre belli bir seviyede ara eleman, nitelikli eleman yetişmesini sağlamaktı. Burada da ciddi bir başarı elde ettiğimizi düşünüyoruz. 1200'e yakın mezundan 650'sinin sektörde çalışmasına zemin hazırlayan bir kurumun hamisi olmak, onun koruyucusu ve kurucusu olmak FLO çalışan olarak bizlere de cidden gurur vermektedir.